Hocam merhaba. İlk devre, ilk deney Ohm kanununun doğrulanması. Burada bir K'lık direncim var. Ee, şu devreyi kuracağım. Ölçü aletim burada. Ee, ikinci bir ampermetrem yani yok. O yüzden hem bunu voltmetre hem ampermetre olarak kullanacağım. Burada ayarlı güç kaynağım var. Bunu kendim yapmıştım. Bir saniye. Volt D C. Volt kademesinde şu an hı, proplarda bir sıkıntım var. Bir saniye. Hı, şu an tamam. yirmi yedi, maksimum yirmi yedi nokta sekiz volt veriyor. otuz voltluk deneyde artık bunu da yapmayı düşünüyorum. İlk kademe üç volttu. Güç kaynağımı yaklaşık üç volta ayarladım. Tabii kademe şöyle üç volt gösteriyor ama tabii kademeyi hassasiyetini düşürmüş oluyoruz. iki nokta dokuz üç diyelim. Ee, breadboard'a bunu kurayım.
İlk önce ampermetre olarak bağlayayım. Sonra gerilimim sabit. Ampermetre olarak bağlayayım. Sonra gerilimi görelim. Zaten paralel olduğu için, direnç paralel olduğu için gerilim kaynağının, şu an güç kaynağından çıkan gerilim direncin üzerindeki gerilim olacak. O yüzden onu ölçmeme gerek yok sanırım. Probun artı ucuna. Ha, direncimizi ölçmedik daha. Direnci de ölçeyim. Onun da değerini göreyim burada. bir K. bir kilo ohm. Şöyle. Bu da yaklaşık bir ohm. Tabii benim ölçü aletinin kalibrasyonu da olmayabilir. sıfır nokta doksan yedi, yani yaklaşık bir K kabul edeceğiz. Artı ucuma bunu bağladım. Breadboard'umda. Ampermetremi de ampermetremin şunu ıı, miliamper seviyesinde şu mili yaklaşık biraz önce hesapladım. Maksimum otuz miliamper e, geçecek devreden bir K direnç üzerinden otuz volt verdiğimizde otuz miliamper geçecek maksimum. iki yüz miliampere kadar destekliyor bu ucu. Diğer ucu almıyorum. on amperlik uca. Ee, bunu eksimi akımın çıkacağı yön burası. Buradan da bir kabloyla dirence seri akım amper ampermetre devreye seri bağlanır. Akım yolunu takip edecek olursak doğrulamak için artı ucum gerilim kaynağımdan çıktı, geldi, dirence girdi, dirençten çıktı, ampermetrenin artısına, buradan çıktı, ampermetreye uğradı, ampermetreden siyah uçla çıktı, eksiye devam ediyor. Devremiz doğru. Şu an e, üç miliamper gördüm. Bunu not alayım. Şu an devreden üç miliamper akım geçiyor. Ohm kanununa göre de hesaplayacak olursak hemen üç bölü binden üç miliamper çıkıyor. Bu doğru. Şu an deneyde.
Problarımda bir sorun var sanırım. Güç kaynağının çıkışında. Yeni tamir etmiştim. Farklı bir yerde arıza vardı. Onu hallettim fakat bunda da bir problem var. Ona bakacağım deney bittikten sonra. Akım değerim üç miliamper diye yazıyorum. Direnci sürekli bir K olarak kullanacağım. Yani bir kilo ohm. Şimdi gerilim değerimi ölçeceğim. Gerilim değerimi bir de video için sadece mesela yirmi bir voltta deneyeyim. Onun için bir daha deney yapayım. Diğerlerini de artık buldukça yazacağım. Gerilim kaynağımı kapattım. Kondansatördeki güç deşarj oldu. Şimdi şöyle ölçeyim bunu. Gerilim kademesi volt D C. Şuradan direkt yirmi birde dedik, şey yap. Çok sabit olmamakla birlikte yaklaşık yirmi bir volt. Şu anki değerim. Gerilim kaynağımda onu gördüm. Şimdi yine aynı şekilde devreye seri bir ampermetreye bağladım. Şimdi de yirmi bir nokta yedi miliamper bir akım okuyorum. yirmi bir volt verdim. Burada yirmi bir nokta dokuz miliamper bir kilo ohm'da değerini okuyorum. Diğerlerini de artık tek tek test edip bakacağım hocam. Başka videoya eklemek istediğim bir şey var mı?
Kirchhoff'u da yapayım. Tamam. Kirchhoff için hazırlık yapayım.